Tamam, hemen kaldırın abi. Hemen. Hemen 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 kaldırın. Zabıtaya söyle, hemen kaldırın burayı. Ben burayı kaldıracağım. Burayı komple dediğim gibi halı saha, basketbol, piknik alanı, yani kamelyalar, yürüyüş yolları, bisiklet yolları. Her şey yolunda mı?
Yolunda hocam.
İyi. Var mı bir isteğiniz? Nasılsın? Eyvallah. Merhabalar. Bu neymiş ya? Ya olur mu böyle bir şey? Yani ne güzel kaldırım yapılmış, oraya böyle bırakılmış. Nasılsın şefim?
Sağlığınıza duacıyım.
İyi mi her şey?
Siz nasılsınız Sayın Başkanım?
İyi valla, sağ olasın.
Allah'ım iyilik sağlık versin.
Allah kolaylık versin. Görüşürüz.
Ben ne diyorum? Yaparsa babanın oğlu Kemal yapar.
<laughs> Eyvallah, Allah razı olsun.
<laughs> İyi çalışmalar, kolay gelsin.
İyisin değil mi?
Sağ olun başkanım. Yok başkanım.
Eyvallah. Nasılsın şefim? İyi misin?
Sağ olun.
Yorgun musun?
Yok başkanım.
He?
Aşkla çalışan yorulmaz başkanım.
Halı saha planlanıyor. Hem basketbol sahası planlanıyor. Hem işte yürüyüş yolları planlanıyor. Hem sizin sadece çocukların değil yetişkinlerin de vakit geçireceği kamelyalar. Yani dediğim gibi içiniz rahat olsun. Burası istediğiniz şekilde dönüşecek. Yani buranın da ihtiyacı var. Yapacağım, yapacağım. Sıkıntı yok, yapacağız. Burayla beraber yapacağız. Yani buraya öyle bırakılmaz.
Ee, şurası yağmur yağdığı zaman senelerce yani bir sıkıntı, bayağı bir sıkıntı oluyor bize burası.
Tamam, doğru söylüyorsun. Aynen. Tamam. Burayı yükseltecekler başkan. Biraz böyle kademeli bir şey verecekler. Gerekirse buraya bir ızgara da koyacaklar. Izgara koyarlarsa çözülür aslında kökten de.